Evet. E8 arızası arkadaşlar. Ekranda E8 yazıyor. Eski bir elektrikli bisiklet, ilklerden Yuki marka Yadeo. Hareket almaz olmuş. Lastiğini yaptırdıktan sonra lastik patlamış. Lastikçiye yaptırdıktan sonra müşterimiz hareket almadığını söylüyor. Lastikçilerin bu konuda teknik bilgileri çok yeterli olmadığı için şu kablo bölümünü çok sökmek istemiyorlar. Kablolu araçları çok yapmak istemiyorlar. Mecburen müşteriyi de kaçırmamak için dışarıdan başka yollardan tekeri tam sökmeden kabloyu falan gerdirerek, asılarak bir şekilde yapıyorlar. Şu bölümde arkadaşlar, şu bölümde görüyorsunuz, şu bölümde içerideki soketin bir tanesinin iletişim yeri geride arkadaşlar. İletişim yeri geride. Böyle olduğu zaman elektrik bağlantı arızası gösterir ekranda. Elektrik bağlantı arızası gösterir. Bunu ben tabi çözdüm. Ekranda arızamız şu şekilde gitti. Şu anda gazlayacak. Evet, teker hareket alacak arkadaşlar. Bu araçlardan olanlar özellikle bu konulara dikkat etsin. Daha teknik bilgisi olan tamirhanelerde yaptırsınlar.